Peki Demet Hanım da e, başladı. Evet. E, ee, evet. onda yoğun bir süreci var. Görüşemiyorsunuz da pek çok. Evet, zorunda. biraz az görüşüyoruz evet. bu ara. O çok ciddi yoğun çalışıyor. Akşamdan akşama görüşebiliriz. Peki son Peki, bir olarak bir şey sorayım. Sorusun. ...bizler için paylaştı ve e, sevgilisi Oğuzhan Koç'la da harika kareleri gelmeye devam ediyor. Ve birlikte e, sevgili olduklarını ve birlikteliklerini herkese duyurmak istemeyen ikili e, bazı fotoğraflarını herkese e, göstermiyor. Ve e, Can Yaman ve... Oğuzhan Koç ikilisi göz önünde sevgili olmak istemediklerini söylüyor arkadaşlar. Sizler için de en yeni çok güzel kareleri bir araya toplayıp sizlerle paylaşım yapmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Tam detaylı bilgi için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik kalın Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Harika karileri sizler için paylaşacağım. İyi seyirler. Umarım beğendiniz.